Herkese selamlar. Çanakkale'den çıktık. Bu sefer Kayseri'ye gidiyoruz. Uzun bir tur olacak aslında. Kayseri, Yahyalı, Sultan Sazlı ve Aladağlar'da kuş gözlemleri yapacağız. Ve aynı zamanda Trakuş'un geleneksel her yıl düzenlemiş olduğu doğa ve kuş gözlemcilerinin buluştuğu bir etkinlik de var. Ona da katılım sağlayacağız. Hep beraber kuş gözlemleri yapacağız. Tabii Kayseri'ye gitmeden önce Ankara'da kalacağız bir gün. Sonrasında yol üzerinde Kozanlı Kuş Cenneti Konya'da Kozanlı Kuş Cenneti'ne uğrayacağız. Keyifli, uzun, güzel bir tur olacak. Dağ havası alacağız. 3000 metrelere çıkacağız. Yine sazlıkta, sulak alanda kuşlara bakacağız. Çok keyifli bir gezi bizleri bekliyor. Evet, Kozanlı Kuş Cenneti'ne geldik. 2 sene önceki geldiğimle kıyaslarsam maalesef suyun %85-%90'lık kısmı kurumuş. Önceden su olan yerlerden araç yolları geçiyor. Şu anda arkamda ufacık bir su parçası kalmış. Yani flamingolar ve diğer kıyı kuşları buradalar. Bozkazlar yine birkaç çift gördüm. Ama maalesef devasa bir sulak alan daha muhtemelen kaybedeceğiz. Çünkü bir 15 yıldır falan burada ben gözlem yapıyorum. İlk defa böyle gördüm burayı. Bu mevsimde özellikle Mayıs sonlarına doğru suyun aslında zirvede olması lazım. Şu anda çok su olması lazım. Ama maalesef şu an baya baya kurumuş durumda. Yine ak kanatlı sumrular, dediğim gibi kıyı kuşları, flamingolar, yine 100'den fazla flamingo var. Ama maalesef hem suyun seviyesi çok düşük seviyede, çok azalmış durumda. Hem de çok küçük bir alanda kalmış. Çamur çullukları, ak kanatlı sumrular. Aslında çoğu göçmen kuş yine gelmiş. Ama maalesef bu hızla devam ederse ileri önümüzdeki senelerde burada böyle bir sulak alan kalmayacak.
Magazinler her yerde.
Ya vidalarım nerede?
Başkan. <laughs>
He? Bak saklıyor ya, vidaları saklamış ya. İnanılır gibi değil. Bir saattir vida arıyor.
Evet, kampımız kuruldu. Evet, hep bizleri çeken bir arkadaş var burada. Bu sefer kendisini çekeceğiz.
Merhaba dostum.
Murat Bey.
Evet Cenk.
<laughs>
Geldik yine buluştuk.
2 sene oldu.
2 sene oldu. Çok ara verdik.
Gene şahane bir yerde.
Bence şu camia için çok ara.
Evet evet, her sene yapmamız lazım bunu.
Hatta eskisi gibi yılda 2.
Yılda 2 doğru.
Hanımları alıştırdık.
<laughs>
İzinde problem yok artık. Ya sormuyorlar artık gidiyor musun gitmesin diye.
İçişleri Bakanlığı'nı çözdüysek sorun yok.
Çözdük, alıştırdık. Şimdi yılda 2 kere kendi açımdan yapabiliriz. Problem yok.
Muhteşem.
Tamam.
Şöyle, evet, Hüseyin Hocam da Gaziantep'ten geldi. Hocam merhaba.
Hocam başarılı videolarını keyifle izliyoruz. Program da mutlaka bir şeyler çıkartacak.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet.
Biz de keyifle izleyeceğiz.
<laughs>
Ellerine sağlık. Kolay gelsin.
Çok güzel. Aynen, teşekkür ediyoruz hocam. Kamp boyunca beraberiz zaten.
Görüşürüz dostum.
Evet, Aladağlar'da Yahyalı tarafından girdik. Şu an 2900 metredeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bir buzul göleti var. 4 mevsim aslında burada kurumuyor, görünüyor. Arkamdaki dağın zirvesinden ürkeklikler ötüyor. Yine karşımdaki dağlardan ötüyorlar. Popülasyon gayet iyi. Sabahleyin zaten gördük. 3 bireylik bu ürkeklik gördük. Yine her tarafta sürmeli dağ bülbülleri. Büyük dağ bülbülünü gördük. Alamecek, kar serçesi. Hep alpin türler aslında. Hep böyle yüksek yerlere adapte olmuş türler. Şu an Mayıs ayı itibariyle burası üreme yerleri. Buralara geldiler artık. Hepsi üreme ötüşünü de yapıyor. Çoğunun da zaten videosunu ve fotoğrafını çektik. Çoğu göç etmiyor buradaki türlerin. Ürkeklik de yerli tür. Diğerlerinin %90'ı da yerli. Bir taş kızılı var mesela göç eden. Ama yerliler de mesela çok soğuklarda kışın biraz daha rakım olarak aşağı iniyorlar. Kışı aşağılarda geçirdikten sonra 1000-1500 metre civarı sonra tekrar buralara 2500-3000 metrelere çıkıp burada üremelerini gerçekleştiriyorlar.